Evet, dersimize e, alt küme ile devam edeceğiz çocuklar. İlk örneğimize bakalım. A kümesi A, B, B virgül C'den oluşan bir parantezli ifade ve D. Yani dört tane elemanı var. A var, B var, şu B virgül C'den oluşan şu eleman var, bir de D var. Bu kümesi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Ee, şimdi tabii öncelikli olarak bir alt kümeyi tanımlayalım. Ee, burada kullanacağımız sembollerden bir bahsedelim. Daha sonra şıklarımızdan sorumuzu çözmeye çalışalım. A ve B herhangi iki küme olsun. A kümesinin her elemanı B kümesinin de elemanı ise A kümesine B kümesinin alt kümesi denir ve A alt küme B ile gösterilir. A alt küme B. Bakın şu alt küme işaretimiz. Birinci notumuz her küme kendisinin alt kümesidir. Yani A, A'nın alt kümesidir. İkinci notumuz boş küme her kümenin alt kümesidir. Yani boş küme aldığımız tüm kümelerin alt kümesi olacaktır. Tabii boş küme aynı zamanda kendisinin de alt kümesi olacaktır. Ee, siz bu arada e, ekran görüntüsünü alın. B, C A'nın elemanıdır. Parantezli D A'nın alt kümesidir. Parantezli C A'nın alt kümesidir. Boş küme A'nın alt kümesidir. B virgül B C'den oluşan şu eleman A'nın alt kümesidir. Şimdi sorumuzu yazdıysak çözüme bir bakalım. A şıkkında B virgül C'den oluşan eleman A'nın elemanıdır. Doğru. Bu A kümesinin bir elemanı. B şıkkında D de A'nın elemanı olduğu için D'den oluşan küme A'nın alt kümesidir. Bakın D bir eleman. Bunu parantez içerisinde yazdığımız zaman bu bir elemanlı bir küme oluyor. Dolayısıyla bu küme de A'nın bir alt kümesidir. Çünkü A'dan seçilen elemanlardan oluşan bütün kümeler A'nın alt kümesi olacaktır. D şıkkında boş küme A'nın alt kümesidir. Bu doğru zaten. Notta söylemiştik ikinci notumuzda. E şıkkında B ve B C'den oluşan, bu ikiliden oluşan A'nın elemanıdır bunlar. Dolayısıyla bunlardan oluşan küme de A'nın alt kümesi olur. Bu da doğrudur. Fakat C şıkkında C sadece C A'nın elemanı değildir. O halde C'den oluşan bir küme A'nın alt kümesi olmaz. Yani C şıkkı ifademiz yanlış olacaktır. Hemen bunu da yazabilirsiniz.
İlk sorumuz A kümesi üç elemanlı bir küme. İlk elemanı bir, ikinci elemanı üç, diğer elemanı da üç virgül beş. Ben onları şöyle gösteriyorum size. Şimdi bir A'nın elemanı. üç A'nın elemanı. Ayrıca üç virgül beş şöyle parantezli bu ifadede A'nın elemanı. üç tane elemanımız var. Şimdi bu elemanların her birini e, ayrı ayrı parantezlere alırsak A'nın birer alt kümesi olur. Bakın bir paranteze alırsam A'nın alt kümesidir. Bu doğru. Bu doğru. üç paranteze alırsam A'nın alt kümesi. Bu da doğru. üç sadece A'nın elemanıdır. Bu doğru. üç virgül beşten oluşan bu elemanı bir de paranteze alırsam A'nın alt kümesi olur. Bu da doğru. Fakat bir ile beşten oluşan bir küme A'nın alt kümesi değildir. Çünkü bir elemanıdır fakat beş diye ayrı bir eleman yok. Sadece şu elemanımız var. Bakın içinde beşi de barındıran ama üç virgül beşten oluşan ve şu parantezli ifadeyle gösterilen şu eleman. Bu bir eleman. üç ile beş ayrı ayrı elemanlar değil. Bu sadece bir eleman. Dolayısıyla yanlış olan seçeneğimiz C şıkkı olacaktır. Yazabilirsiniz. İkinci sorumuzda yandaki şemaya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi A'nın elemanları ve B'nin elemanları ayrı ayrı belirtilmiş zaten. Şurada B'yi isterseniz liste yöntemiyle gösterelim. A var, E var, O var. Üç elemanlı bir küme. A'nın elemanları ise hem B'nin elemanları var, bir de U ile Ö eklenmiş. Yani A var, E var, O var, U var, bir de Ö var. Bu da A'nın elemanları. Şimdi buna göre her bir şıkkı teker teker yorumlamaya çalışalım. A ile E'den oluşan şu iki eleman, bakın şimdi A ve E B'nin elemanı mıdır? Önce bir ona bakalım. Evet, A B'nin elemanı, E de B'nin elemanı. Dolayısıyla bu iki elemandan oluşan iki elemanlı bir küme B'nin alt kümesidir. Bu doğru. İkinciye bakalım. A'nın alt kümesi olarak O, Ö ve U. O, Ö ve U'dan oluşan şu üç tane eleman A'nın elemanıdır. Ve bu elemanlardan oluşan üç elemanlı bir küme de A'nın alt kümesidir. Bu da doğru. B kümesi A'nın alt kümesidir. Evet, şekilde zaten belli. Bakın B'nin buradaki Venn şeması ile gösterimi A'nın içinde. B'nin bütün elemanları aynı zamanda A'nın da elemanı olduğundan dolayı B A'nın alt kümesidir.
Peki E'ye bakalım. E, A, E, O, Ö, U. A, E, O, U, Ö. Evet. Bu A kümesinin kendisi. Biliyoruz ki bir küme kendisinin de alt kümesidir. O halde bu da doğru. O zaman yanlış olan kısım burada. Yani yanlış seçeneğimiz D. Ama nasıl? A, A'da bir eleman. Evet, küçük A. A'nın bir elemanı. B bir küme. B kümesi bir eleman değil. B kümesi A'nın bir alt kümesi ama B'de bir eleman değil. O halde A ve B'den oluşan böyle bir küme A'nın alt kümesi olmayacaktır. Yanlış olan seçeneğimiz D şıkkıdır. Bunu da yazabilirsiniz. Üçüncü sorumuzda A kümesi x'lerden oluşsun. Öyle ki x bir rakam. E, x'lerden oluşan bir rakam dediğine göre sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bunlar rakamlardır. A kümesi on tane elemandan oluşan bir küme. Şimdi B kümesini de yine liste yöntemiyle yazabilecek miyiz bakalım. X'lerden oluşsun. Öyle ki x dörtten büyük olsun, yedi ve yediden küçük doğal sayı olsun. Tamam. dörtten büyük beş, altı, yediye kadar, yedi de dahil. Bu da üç elemanlı bir küme. C kümesi de yine x'lerden oluşsun. X'ler tam sayı olsun. Eksi birden büyük, on üçten küçük olsun. Tamam. Eksi birden büyükse sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on üçten küçük dediği için bu bütün tam sayıları yazdık. Toplam on üç tane elemanı var. D kümesi de x'lerden oluşsun. Öyle ki x tam sayı olsun ve yirmi üçten küçük olsun. Yani bu da yirmi üçten küçük tam sayılar. Şimdi e, yirmi üçten küçük tam sayılar deyince eksi sonsuza kadar gidecektir bu. Bakın eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki böyle nokta nokta kaça kadar? İşte yirmi bir, yirmi iki. En son yirmi ikiye kadar yazabiliriz bu tam sayıları. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. C kümesi B kümesinin alt kümesidir. Yani C'nin bütün elemanları aynı zamanda B'nin de elemanı mı? Ona bakalım. C'nin elemanları burada, B'nin elemanları burada. C'nin bütün elemanları, bakın dikkat edin, sıfırdan on ikiye kadar A'nın elemanı mıdır? Yok, şimdi sıfır burada yok, bir yok, iki yok, üç yok. Sadece beş, altı, yedi var. Hani C kümesi B'nin alt kümesi değildir. Ama B kümesi C'nin alt kümesi yazılabilir. Bu yanlış. İkincisi D B'nin alt kümesidir diyor. Bakın D yine çok fazla elemandan oluşuyor. Sonsuz tane elemanı var. B'nin alt kümesi bu da olamaz. Çünkü buradaki elemanlar bunun elemanı değil.
D kümesi A'nın alt kümesidir. Yine bakalım, D kümesi büyük bir küme. A kümesinin yine alt kümesi olamaz. Bu da yanlış. Sonra buraya bakalım. D, C'nin alt kümesidir. D kümesi C'nin alt kümesi olamaz. Sonsuz elemanlı bir küme bu. Nasıl olsun? Evet, bu da yanlış. O halde geriye bir seçenek kaldı. E şıkkı. Bakalım gerçekten de doğru seçenek o mu? A kümesi C'nin alt kümesidir diyor. Evet. A sıfırdan dokuza kadar olan tüm rakamlar C kümesinde de var zaten. sıfırdan dokuza kadar olanlar var. Bir de fazladan da on, on bir, on iki var. O halde A'daki her eleman aynı zamanda C'de de olduğundan dolayı A, C'nin alt kümesidir. Yani doğru seçenek E şıkkı olacaktır. Yine bunun da ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Yine alt küme ile ilgili başka bir örneğimiz. Şimdi şu kırmızı yazılı kısma bakacak olursak A kümesinin eleman sayısı n olmak üzere A kümesinin alt küme sayısı iki üssü n tanedir. N elemanlı bir kümenin tüm alt küme sayısı iki üssü n ile ifade edilecektir. O halde yukarıda verilen tablodaki boş kutucukları doldurunuz diyor. Sıfır elemanlı bir e, kümenin, e, daha doğrusu A kümesinin sıfır elemanlı alt kümelerine ve sayısını yazın diyor. Bir elemanlıları yazın diyor, sayısını yazın diyor. İki elemanlıları yazın, sayısını yazın. Üç elemanlılar ve dört elemanlıları yazın, sayılarını yazın diyor. Şimdi önce bu tabloyu bir çizelim. Tabloyu genişçe çizmeye çalışın çünkü içine şu kısmı özellikle elemanlar yazacağız çocuklar. Şurayı biraz daha geniş almaya çalışın. Şu kısmı biraz daha geniş alalım. Şimdi e, tablodaki istenenleri yavaş yavaş bulmaya çalışalım. A kümesi A, B, C, D'den oluşuyordu değil mi? A, B, C, D. Yani toplam kaç elemanı vardı? dört elemanı vardı. Şimdi dört elemanlı bir kümenin toplam alt küme sayısını az önce ne demiştik? S A eşittir dört ise alt küme sayısı alt küme sayısı ne olacaktı? iki üssü dört. Yani iki üssü dört, dört tane ikinin kendisiyle çarpımı olan on altı olacaktı. Şimdi en son on altı tane alt küme sayısını bulmamız gerekiyor. Sıfır elemanlı alt kümelere bakalım. Bir kümenin hiç elemanı olmayan tek alt kümesi vardır. O da boş kümedir. Gösterimi bu ya da şunu da gösterebilirsiniz. Bu da olabilir. Alt küme sayısı bir tane. Yani bir tane boş küme yazabilirim. Birinci e, kısma bunu yazıyoruz çocuklar. İlk kısma bunu yazıyoruz. Yani bakın şöyle göstereyim. Şuraya alt kümesi boş küme. Buraya bir diyorsunuz. Devam edelim. E, bir elemanlı yani tek elemanlı A, B, C, D bunlar ve toplam dört tane. Bakın şuraya işte A'yı, B'yi, C'yi ve D'yi yazıyorsunuz. Toplam dört tane diyorsunuz.
Bir sonrakinde iki elemanlı e, alt kümeleri işte A B, A C, A D, B C, B D, C D olacak şekilde toplam altı tane. Hani buraya ne diyorsunuz şimdi? A B, A C, A D. Şöyle alt satırdan devam ediyorum. B C, B D ve son olarak da C D. Toplam altı tane. Bakın onlar burada. Şimdi bunun ekran görüntüsünü alırsanız zaten bunları teker teker oraya yerleştirebilirsiniz. Üç elemanlı e, alt kümeleri A B C, A B D, A C D ve B C D olacaktır. Hadi onları da yazalım. A B C, A B D, A C D ve son olarak da B C D. B C D. Toplam dört tane. Bunu da yazdık ve son olarak dört elemanlı alt kümesi sadece kendisidir. A, B, C, D, o da bir tanedir. Buraya da A, B, C ve D diyorum. O da bir tane. Bakın topluyoruz bunları. Toplam on, on dört, on beş, on altı. Bakın on altı taneyi bulduk. iki üssü n formülü şurada göstermiştik az önce. Toplam on altı. Evet, burada toplam on altı. İşte biz de toplam on altı bulmuştuk zaten. Gördüyseniz aynı değer burada da çıktı. Bakın şuradaki toplam. O e, yazdığımızı silmiş olduk ama e, çocuklar orada yaptığımız işlem gene şöyle iki üssü dört, o da eşittir on altı demiştik. Şu, evet, şöyle gösterebiliriz. Evet, yazdıysak hemen diğer sorumuza geçebiliriz. Yukarıda verilen tablodaki boş kutucukları doldurunuz. A kümesi üç elemanlı A, B, C. sıfır elemanlı, bir elemanlı, iki elemanlı ve üç elemanlı alt kümeleri ve toplam kaç tane olduklarını bizden istiyor. sıfır elemanlı yine ne olacaktır çocuklar? Boş küme olacaktır. O da bir tanedir. Bir elemanlı tabii ki A, B ve C'den oluşacaktır. Toplam üç tanedir. İki elemanlılar neler olabilir? A B olabilir, A C olabilir ve B C olabilir, değil mi? Başka yok. üç tane. Ve üç elemanlı alt kümesi de sadece kendisi olabilir. A, B, C. O da bir tane. Toplam kaç tane olacak çocuklar? Toplam sekiz tane olacak. Yani iki üssü üç, o da eşittir sekiz tane çıkacak toplam.
Evet, bunu da yazabilirsiniz. İkinci sorumuzda A kümesi üç elemanlı bir küme. Şimdi buraya bakınca üç elemanlı olur mu hocam diyebilirsiniz. Bakın A var, B var. Bu birinci eleman, bu ikinci eleman, bu da üçüncü eleman. Şu komple üçüncü eleman. Yani S A eşittir üçtür. O zaman alt küme sayısı iki üssü üç. üç tane ikinin kendisiyle çarpımı. iki çarpı iki çarpı iki. O da ne olacaktır? sekiz olacaktır. Burada toplam ne olacak? üç tane elemanımız var. Şöyle şurayı bir sileyim. Daha rahat soruyu alın. Evet, soruyu yazabilirsiniz. Üçüncü sorumuz. Alt küme sayısının eleman sayısına oranı otuz iki bölü üç olan bir kümenin eleman sayısı kaçtır diye sorar. Alt küme sayısının eleman sayısına oranı. Şimdi eleman sayısını n olarak alalım. S A eşittir n olsun diyelim. O zaman alt küme sayısı iki üssü n'dir. Bunun eleman sayısına oranı, yani n'ye oranı otuz iki bölü üçtür. Böyle verilmiş. Buradan bizden istenen n sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi çocuklar otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir. Ama aşağıda üç var. Bakın iki üssü beş desem aşağısı beş olmuyor. Fakat n'yi altı alacak olursanız, bakın n altı olursa iki üssü altı eşittir altı. Bu da aynı zamanda iki üssü altı kaça eşitti çocuklar? altmış dörde eşitti. altmış dört bölü altı. Bunları da sadeleştirirsem ikiye böleyim üç, ikiye böleyim otuz iki. Bakın otuz iki bölü üçü buldum. O halde benden istenen o kümenin eleman sayısı altıya eşitmiş. Evet, sorumuzun çözümünü alabilirsiniz. <clears throat> Dördüncü sorumuz, eleman sayısı iki arttırıldığında alt küme sayısı yirmi dört artan bir kümenin bizden eleman sayısının kaç olduğu isteniyor. Şimdi eleman sayısı kümenin n olsun. Şöyle diyelim S A eşittir dört. Yani bu bir kümenin eleman sayısının matematiksel olarak gösterimi. Eleman sayısını iki arttırırsak n artı iki olacaktır. O halde alt küme sayısı da yirmi dört artacakmış. Yani iki üssü n artı ikiden iki üssü n'i çıkarırsam aradaki fark yirmi dört olacaktır demek istiyor.
iki fazlasının alt küme sayısı kendi alt küme sayısından yirmi dört fazla artacak. Peki buradan şimdi iki üssü n, bunu da iki üssü iki olarak iki üssü n artı ikiye iki üssü n çarpı ikinin karesi olarak yazabiliyorum. Burası iki üssü n eşittir yirmi dört. Şimdi şurası dörttür. dört tane iki üssü n'den iki üssü n'i çıkarırsam yirmi dört kalıyormuş. Şimdi çocuklar dört tane iki üssü n'den bir tane iki üssü n'i çıkarıyorum. O zaman üç tane iki üssü n kalıyor. Bu yirmi dörde eşit. Bu tarafa üçü öbür tarafa bölü olarak geçirirsem yirmi dört bölü üçten burası sekiz olacak ki iki üssü n eşittir. sekiz de ikinin kübüydü. O halde buradan iki üssü n iki üssü üçe eşitse n eşittir üç bulunacaktır. Bizden istenen kümenin eleman sayısı üç olarak bulunmuş olacaktır. Evet, sorunun yanıtını alabilirsiniz. Şöyle bir saniye. Dördüncü sorumuz. Arkasından yanlışlık yapmayalım. Evet. Evet, alt küme ile ilgili sorularımızı böylece tamamlamış oluyoruz. Şimdi yine bir sonraki dersimizde alt küme ile ilgili sorularımıza devam edeceğiz.